SimCey kanalından herkese merhabalar. Benim adım Ceyhun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beşte efsane hareketleri izleyeceğiz. Yani ben böyle G T A beşte yapılan değişik hareketler oluyor. Onu çok seviyorum. Dedim bari sevdiğim için bunu bir videoya alayım ve böyle sizlerle beraber paylaşayım. İlk defa bu tarz bir video olacak. Yani oyun izleme tarzında. Umarım beğenirsiniz ve daha fazlasını istersiniz. Yani ben şahsen böyle şeyleri seviyorum. Çünkü ilgimi de çekmiyor değil yani. Neyse çok fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Zaten bunu izlemiştim ilk başta. Abi nasıl denk getirmişler onu ya? Efsane bir şey değil mi sizce de? Bak bak. <laughs> Ya. Oha lan. Acaba geri çekim falan mı aldılar bunu? He bu bal mı şans mı ne bu, anlamadım ki. <laughs> Ha, adam kaldı orada. Helikoptere mi vuracak? Hadi. Yok. Ya efsane abi, şuna baksana sen. E, tam dursun öyle. Çok iyi ya. Tak. Ne olacak? Bir yere mi girecek? Abi şansa baksana sen ya. Tabii belki de bunlar şans değildir ama. Ne, ne oldu lan orada? Ya füzeyi vurdu. <laughs> Şuna bak ya. Hadi. Ha, duvarda gitti lan. Abi çok iyi ama cidden. Ha.
Ya. Yok artık. Ha bu, bu, ne, bu ne böyle yer çekimi hilesi mi yaptılar? Abi tam otur orada. Abi efsane ya. <laughs> Ha, tam otur orada, helal olsun. Helal olsun. Oha, kaç saat uçtu öyle? Ya, oha be. <laughs> on beş dakika sonra. Hı, uzay üstü mü bu ne? Ölmeyecek mi? Ölmüyor. Oha ya. Uçuyor mu şimdi? Oha. E- efsane, şuna bak ya. <laughs> Bu. Vay. Abi nasıl yapıyorlar şunu ya? Ya bal mı? Çok mu yetenek? Bilerek mi yapıyor? Anlamadım ki. Çok iyi ya. Baba. Herhalde deneme bin falan yani.
Otur. Ya. Lan. Oha. Bak. Na nerede duracak? Abi çok iyi ya. Hadi. Hadi bakalım. Ne yapacak? Hadi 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 hadi. Vay be. Oha, bir de orada durdu yani. Oha çok iyi bu. Herhalde en iyisi buydu. Yani bu arada sizce en iyisi hangisiydi böyle? Onun dakikasını falan yorumlara yazarsınız. Bir de nasıl duruyor öyle ya? O hani bug'ını bulmuşlar. Uçuyor resmen, şuna bak yani. Bu da güzel.
Ve evet arkadaşlar, videolar bu kadardı. Ve bence hepsi birbirinden güzeldi. Orada bir tane vardı, siyahlı bir araba vardı. Onu, onu ben çok beğendim. Ee, siz de kendi beğendiğiniz e, dakikadaki hareket yorumlara yazın. Yani dakikasını yorumlara yazın. Bakalım hangisini en çok beğenmişsiniz. Böyle değişik bir video yapalım dedik. Belki arada böyle bu tarz tepki videoları gelebilir. Artık elimizden geldiği kadarıyla hem çizimi seven insanların hem de oyunu seven insanların ortak beğeneceği videolar yapmaya çalışacağız. Belki bu videoyu sadece oyun sevenler beğenebilir ama çizim sevenlerin de bazıları beğenir gene. Neyse, çok fazla konuşmayayım. Bu da böyle bir video oldu. Ben şahsen böyle videoları çok seviyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.